Mehmetcan hadi oğlum. Ali sen de kımılda biraz. Hadi Mehmetcan, dedik dedik ettin ekmeği. Şu portakal suyunu bitir artık hadi.
Hadi ajan oyalanma.
Kımız zararlısı ne demek baba?
Bunun zararlısı mı?
Anneannem senin için öyle diyor.
Benim için.
Can Can. Çocuk saçmalıyor Cemile.
Ya saçmalamıyorum.
Hadi bakayım. Hadi kalk banyoya sen. Haydi dişlerini fırçala.
Ya bugün fırçalamasam.
Hayır efendim, hadi git dişlerini fırçala hadi.
Anana söyle çocuğun yanında öyle abuk sabuk konuşmasın benim hakkımda.
Ama şaka yaptı canım kadın. Allah Allah.
Ha şaka şaka. Yıllardır yapıyor aynı şakayı. Allah'ım.
Ne oldu, düştü mü? E, anneme laf söylersen olacağı bu.
Başlayacağım şimdi anandan.
Annem hakkında düzgün konuş.
O güzel anacığına da benim için aynı şeyi söylüyor musun acaba? Ağzını oldu ya.
Ali.
Hop.
Bir şey diyeceğim. Şey, ya ev iyice dökülüyor. Biz bu evi yaptırsak mı artık? Evlendiğimizden beri çivi çakmadık. Ee, bak dolabın kapağı düşüyor. Can Can'ın odası fena. Koltuklar eskidi.
Hepsini hemen yapmamız şart mı?
Yani yapsak fena mı? İş kalmaz yani bir daha.
Fena tabii. Yani en az kırk bin kadar fena çünkü.
E yok mu kırk binimiz? İstesen şirketten olmaz mı?
Bu ara zor ya.
Annemlerden istesek?
Sinem, bozuşuruz bak.
Aman bozulursan bozul. Her şeye bozul zaten. Ona bozul, buna bozul. Mehmetcan!
Geldim.
Hadi oğlum, kaç saatte fırçalıyorsun dişini?
Şirin bekle beni. Hadi çabuk. Fındık ne haber, aç mısın? Allah'a ısmarladık baba.
Güle güle kızım. Günaydın Sinem Hanım, günaydın beyim.
Günaydın.
Aa, Sinem Hanım.
Günaydın Ramazan Efendi.
Yönetici şeyi rica etti de e, aidatı ödememişsiniz.
Sen ödemedin mi?
E sen ödeyecektin ya.
Ay, tamam ben öderim, tamam.
Üf, tamam dur ben hallederim.
Ya tamam öderim ben.
Ya hallederim dedim. Şunu tutsana Ramazan Efendi. Buyur.
Kafa nerede acaba?
E bırakmadın ki kafa.
Ha beyim. Kahveniz.
Sana o aynayı makyaj yap diye koydular değil mi? Baksana arkana.
Sen de düzgün park et ya, girmişsin dibime kadar.
Allah Allah. Ya sen bir kere ters yöne park etmişsin.
Sensin ters.
Ya.
Sen bunlara akıl fikir ver ya Rabbi.
Gözde, şu çizimleri müşteriye yollayalım lütfen.
Hemen Yeşim Hanım.
Ali Bey odasında mı?
Az önce geldi.
Ne yaptın oğlum? Bütün pantolonunu batırmışsın ya.
Üf, sorma ya, donum da battı.
Sinem bağırınca altına mı kaçırdın?
Lan yok be oğlum ya. İşte kahve dökülünce öyle aşağı doğru aktı.
Para meselesini ne yaptın?
Yeşim patronla konuşmuş ama.
Babandan iste abi. Urfa'nın yarısı babanın.
Babamı geç oğlum. Mehmet Ağa yıllar önce defterden sildi bizi.
Kolay gelsin beyler.
Günaydın şef. Bizimkisi sabah sabah kaza geçirmiş.
Aa, ne kazası?
<laughs> Birazcık kahve, birazcık Sinem. Neyse ben kaçar.
Sinem'le son günlerde fazla tartışmaya başladınız.
Önemli değil ya, atlatırız.
Aa, bak üstüne de sıçramış.
Biz çıkıyoruz. Aa, Fındık bizden önce gelmiş. Tabii öğrenmiş kestirme yolları. Bugün derse girecek mi? Tamam o zaman öğle molasında görüşürüz. Fındık sen burada bizi bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.